Selamlar dostlarım, ben Enes. Bugün arkadaşlar oyunun en yüksek hasarına sahip olan tabanca ile oynayacağız. Yani Mateba ile oynayacağız bugün. Markete girdiğimiz zaman tabancalara girdik. Mateba'nın hasarı 60, Deagle'ın hasarı 50, M93'nin hasarı 30'muş. Tech 9'un hasarı 35'miş. Şöyle Glock'un 25'miş. Şöyle Glock 17'den 23, Magnum 357'nin de 50 hasar veriyor. Şöyle bunlar zaten düşük. Yani oyunun en yüksek hasarına sahip olan silah Mateba. Zaten bunu bilmiyorsanız da şu anda bilmiş olduğunuz ve Instagram Zula oyunu takip ediyorsunuz. Onlar paylaştı zaten. Evet gençler, maçımıza başladık. Anladığım kadarıyla adamın 100 canı varsa 2 mermiyle o adamı öldürüyorsunuz. Ama eğer çelik yeleği varsa tabii o 2 mermi olmuyor. 3 mermi ya da 4 mermi olabiliyor. Bu tabancayla da oynamak cidden zor. Aga bir vuramadım adamı. Yani Deagle gibi değil, Deagle daha basit bundan. Şöyle intikamımı aldım. Burada birisi vardı. O burada birileri var ama adam bombayı fırlattı. Şu an 3'e 4 gidiyorum. Bakalım nasıl bir performans sergileyeceğiz ve nasıl bir vuruşlar yapacağız açıkçası onu merak ediyorum. Güzel bir HS'ler atarsak, şu ana kadar HS atmadık herhalde. Uy, güzel bir HS geldi şu an. Gel buraya. Aga mermi bitti. Seni bıçakla alacaktım ki adam beni bıçakla vurdu şu an. Şu an ilk bir güzel HS'miz geldi. Şöyle bombayı fırlattım oraya. Uf, onu da aldım şöyle. O arkamda da bir kişi varmış. O da Deagle'la oynuyor. Şöyle genelde herkes zaten Deagle oynuyor. Mateba silahıyla, Mateba tabancasıyla oynayan yok şu anlık. Şu anlık hiç görmedim. M93 ile oynadığı için çok kolay vuruyorlar. Şimdi ben de onu kolay vuracağım diyecektim. Adam ölmüş galiba. Adam yuvarlanıyor yerde. Aga mermim bitti. Son anda geldi ya. Neyse. Aga sen bombaya öldün. Bob, intikamımı aldım. Şöyle bir... Uf, onu nasıl kafadan vurduysak artık. Deagle'ın hasarı 50 ve Matebe'nin hasarı da 60. Hani bir 10 fark var aralarında.
Aga vurmak cidden uzağa vurmak çok zor. Yakından yine vurabiliyorsunuz. Ama uzağa biraz sıkıntılı oluyor. Oğlum adam bombayı cidden güzel fırlattı. Sanki rekabet oynuyoruz. Adam da bomba taktiği yaptı. Of, seni de aldım. Güzel. İki kişiyi aldık. Adam arkadan geliyor herhalde. Aşağıdan videoda like atmayı unutmayın gençler. Şöyle bir kilimizi aldık. Seni de alabilir miyim? Şöyle Mateba tabancası ile rekabette de oynayacağım. Bir rekabette deneyeceğim. Adam geliyor, hemen şöyle mermi değiştiriyorum. Geldi. Aga mermisi de çok az. Yani artı 6 olursa daha iyi olur aslında. Şu an benim artı 0, sadece oynamak için aldım. Normalde oynamıyorum. Mesela Deagle'la direkt hızlı tarayabiliyorsun ama bununla çok yavaş tarıyorsun. O yüzden yani bu Deagle hafif, bu ağır gibi. Yani Deagle'a göre bu Mateba biraz daha yavaş kalıyor. Ağır kalıyor yani. Abi hangi birinizi vuracağım ben sizin? İkisi birden bana saldırıyor. Şimdi 10. ana az, onu alabilirim ölmediyse. Oha, 10. ana az değil miydi? Şöyle intikamımı aldım. Abi 10. ana 28'di bak. Adama bir kez vurdum, ölmedi ama. Gel bakayım sen. Abi adamların hepsi bana saldırıyor ya. Şöyle ben sizi alabilir miyim? Gel buraya. Güzel VS'miz daha geldi. Ben video öncesinde oynadım. O zaman güzel vuruşlar yapıyorum. Şimdi bir güzel vuruş yapamadım. İlk başta bir yaptık. Deagle'la HS atmak da kolay ama bununla HS atmak zor. Tabi bununla daha, daha kolay öldürüyorsunuz. Çünkü hasarı bayağı çok. Şöyle bir seni ben alayım. O burada bir kişi daha var. Adam Deagle'la oynuyor. Şöyle bir seni de aldım. Şu an tabanca maçında oynuyorum zaten. Ama Mateba ile oynayan hiç görmedim. Sadece ben oynuyorum. Hasarı yüksek ama tercih edilmiyor çok. Of, adama bıçak attım ama ölmedi. Tek yemedi. 29 canı kalmış onun. Oba, seni gördüm. Seni de aldım. Bombayı fırlasam yine ölebilirdi. Uf, güzel bir HS attım. Adam M93 ile oynarken yine beni vuramadı. Uf, adam tek mermiyle öldü. Canı azdı büyük ihtimalle.
Aga adamla güzel zıpladım aslında oradan ama vuramadım. Aga isabet ettirmek de zor, o yüzden vuramıyorum ben. Güzel, seni aldık şöyle. Uf, güzel bir ES de attım. Aga çıkmasaydın ya, biraz daha mermi değiştirdikten sonra çıksaydın yine belki vurabilme şansım vardı. Böyle uzaktan bir killer alıyoruz. Aga ikisi de bana sıkıyor şu an. Şöyle bombayı fırlatacağım. Çık bakayım oradan. Oba, bombaya uçtu. Uf, şöyle o nasıl ES'ye gitmedi? Abi ben neden zıpladım aşağı anlamadım. Boş yere aşağı zıpladım. Uf, intikamımı almışım. Uf, adam bombayı buradan fırlatıyor galiba. Bak iki vuruşlukla öldü zaten, gördünüz. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda burada sona geldik. Eğer video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Ve bu tarz videonun devamını istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bu videodaki amacım Mateba silahını hem oynayıp gösterdim sizlere nasıl olduğunu. En yüksek hasarlı tabanca olduğunu bilmeyenler de varsa onları da buradan göstermiş oldum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bay bay.